dört adet kabak, yarım demet dereotu, üç yüz gram kıyma, bir adet kuru soğan, bir çorba kaşığı domates salçası, tuz, karabiber, yarım çay bardağı zeytinyağı, beşamel sos için kırk gram tereyağı, kırk gram un, iki bardak süt, iki çorba kaşığı toz parmesan. Kabak sıyırma aslında bir Ege mutfağına özel yemek. Zeytinyağlı yapılır, bol dereotlu, bol soğanlı. Ben onun biraz fırın tarifine dönüştürdüm. Biraz daha pratik olsun diye. Azıcık da kıymayla, etle zenginleştirdim. Daha doyurucu olsun diye. Hatta yanına güzel bir sarımsaklı yoğurt sos bile yapabilirsiniz. Şimdi adı da kabakların e, soyacakla ince ince sıyrılmasından geliyor. Şimdi kabakları şöyle soyacakla sıyırarak kabağın en dışından ortasındaki çekirdekli kısmına gelinceye kadar ince ince alıyorum. Çekirdekli kısım göründüğünde kalan kısmını kullanmıyoruz. Bu kısımlarını da rendeleyerek, ince kıyarak mücver yapabilirsiniz. Evet, kabakların kabuğuyla beraber bütün beyaz etli kısımlarını soyacakla bu şekilde sıyırarak aldım. Çekirdekli kısmına geldiğimizde bırakıyoruz. Tekrar hatırlatayım, kabaklarınızı çöpe atmayın. Kalan iç kısımlarını da rendeleyerek güzel bir mücver yapabilirsiniz. Şimdi kabaklarım hazır. Hemen tavaya biraz zeytinyağı koyup kabakları sotelemeye başlayacağım soğanla beraber. Yağ ısınırken bir yandan da dereotlarını kıyacağım. Tabii kabak dereotsuz olmaz. En çok yakışan lezzet. Ben onları da incecik doğruyorum. Burada kıyılmış soğanım da hazır. Zeytinyağı ısındı. Kabakları ilave ediyorum. Biraz tuz atalım. Şimdi kabaklar biraz öldü. Soğanı ilave ediyorum doğranmış. Dereotunu da ekliyorum. Şimdi kabaklar soğanla birazcık pişti. Şöyle yumuşayana ve parlayana kadar ocağı kapatıyorum. Ee, birazcık burada dinlenecekler. Sonra fırında pişmeye devam edecek tabii. Ben şimdi diğer aşamalarına geçeceğim ama önce bulaşıkları kaldırıyorum. Şimdi bir tavada kıymayı kavuracağım. Diğerinde de beşamel sos hazırlayacağım. Ondan sonra üçü birleşecek. Tavaya hemen birazcık yine zeytinyağı koyuyorum.
Kıymanın içerisine biraz tuz, biraz karabiber ve domates salçası ekleyeceğim. Kıymanın çiğliği gidinceye kadar salçayla beraber kavurdum. Şimdi bunun da altını kapatıyorum. Daha doğrusu ocaktan alıyorum hemen kenara. Ve beşamel sosu yapmaya başlayacağım. Ateşi kısalım. Beşamel sosu için de tereyağı, un kavurarak başlıyorum. Beşamel sos için tereyağını ufak bir tencerede eriterek başlıyorum. Ununu ekleyip şimdi kavurmaya devam edeceğim. Yavaş yavaş sütünü ekleyerek beşamel sosumu pişirmeye başlıyorum. Tuzunu ilave edelim. Beşamel sosunun içine parmesan peynirini de ilave edip hızlıca karıştırıyorum. Ondan sonra ocağı kapatıyorum. Peynirli beşamel sosum da hazır. Şimdi fırına göndermek üzere fırın kabına malzememi yerleştirmeye başlayacağım. Cam fırın kabının içerisine önce sotelediğim kabakları boşaltıyorum. Üzerine ince bir kat olacak şekilde biraz beşamel ekliyorum. Şimdi o salçayla beraber kavurduğum kıymayı ilave ediyorum. En son yine üzerine beşamel sosla kapatıp şimdi fırına göndereceğim. Kıymalı kabak sıyırma yüz yetmiş beş yüz seksen derece fırında yarım saat kadar pişmeye gidiyor. Kıymalı beşamel soslu kabak sıyırma fırından çıktı. Biraz da soğuyana kadar tabii ki servis için bekletmek gerekiyor. Şimdi ben servis tabağına bir porsiyon çıkartacağım. Afiyet olsun.